Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak da bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Instagram'dan bizlere yine bir arkadaşımız ulaştı. Şimdi alt zemini ben bu şekilde yeşilini kullanacağım. Orta tomurcuğunda krem kullanacağım. Yazmam tonunda yine sarı renk kullanacağım. Bir de bu rengi kullanacağız arkadaşlar. Modelimizi görmek gerekirse modelimiz bu şekilde. Biraz yakınlaştıralım. Modelimiz bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ben şimdi araya birkaç tane daha bu arasını yapıp modelin orta dalını yapacağım. Arayı nasıl yapıyoruz onu göstererek işime başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitliyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2 çekiyorum, 2 çekiyorum, 2 çekiyorum. 4 zincir çekip bu boşluğa girip kapattım. 3 tane daha sık iğnesi yapıyorum. 2 3. Dibindeki tığ battıya girip dördüncü sık iğnemle sabitliyorum. 1 2 3 4 sık, aman, 4 zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. 2 2 2 çekiyorum. 4 zincir ara boşluğa girdim, kapattım. 3 tane sık iğnesi yaptım. Dibindeki yuvaya dördüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi şuradaki eklentiyi de sayıyoruz. Bakın yaprağın eklentisini 1 2 3 4 5 6 7 8 tane olmuş. Şimdi ben bu göbeği yapacağım. 8 tane bu işlemi yaparak ara vermişim. 10 adet zincir çekiyorum. 3 4 5 6, 7. Çok özür dilerim arkadaşlar. 10 adet zincir çekmeden önce yine 4 zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. Bu işlemin üzerine çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Şu anki işlemimiz budur. Dönüş yapıyorum. Yarısını ortadan batıp 10 adet zincirimin ortasından batıyorum. Yarısını kapatarak yuva yapıyorum. Bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle batıyorum. Tam ortalayıp bu şekilde bir yuva yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Yapmış olduğum yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu birinci yuvam. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu ikinci yuvam. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü yuvam. 5 zincir çektim. Başına almadan yuvanın içerisine girip kapattım. Dördüncü yuvamı. Şimdi buradaki sapına sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 5 tane sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki dibindeki bu noktaya giriyorum. 4 tane de buraya yapıp 2, 3, 4. Dibindeki tığ battıyı 5. yapıp sabitliyorum. Bu şekilde şu anki işlemimiz. 4 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıp yandakine giriyorum. İkişer ikişer alıp çektim. Yani bir tığ battı bırakıp yandakine. 4 zincir çekip bu ara boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4 sık iğnesi yaptım. Dibinde dördüncüyü kapattım arkadaşlar. 4 zincir, başına 2 aldım. 1 bıraktım, ikinciye girdim. 2 2 2 çektim.
4 zincir bu ara boşluktan girdim. 1, 2, 3, 4. dibindeki tığ battı da kapattım. Aramız bu şekilde devam ediyor. Yani ben bakın şu göbekten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım. Sonra bu işlemi yaptım. Yine 8 tane yaptıktan sonra bu işlemi yapacağım. Şimdi renkli ipimi aldım ve tığıma sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 4 tane yuvamız var düz yüzünden. İlk yuvama girdim. İpimi sabitledim. 10 adet zincir çekiyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 adet zincirimi yine ortadan şu şekilde kapattım. 5'ini yuva yaptım. Tekrar şimdi 5 zincir. Şu anki işlemimiz bu. Yeşil yuvaya girip kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu orta yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu birinci yuva. Araya 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Orta yuvaya girdim. Orta yuvaya giriyorum. Başına bir alıp önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu ikinci yuvam. 3 zincir çektim. Başına bir alıp orta yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü yuvam. 3 zincir çekip başına bir aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 oldu yuvamız. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Dibine, yeşil yuvamın dibine giriyorum. 7 adet zincirimi kapattım. Bir zincir çektim rahat dönüş yapabilmek adına. Ay nereye gösteriyorsun Derya sen? Bakın arkadaşlar. Dibine 7 zinciri kapattım. Bir zincir çektim rahat dönüş yapabilmek adına. Şu an düz yüzündeyim.
7 zincire girdim, sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi ilk yuvama giriyorum. 2 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Sık iğnesiyle bir sık iğnesi daha yaptım. Yandaki yuvaya giriyorum. 1 2 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, kapattım sık iğnesiyle yanına bir sık iğnesi daha yaptım. Yandaki yuvaya girdim. 2 adet sık iğnesi. 4 zincir. Girdim, kapattım, bir sık iğnesi. 4 zincir girdim, kapattım, bir sık iğnesi. Yandaki yuvaya girdim, 1 2 sık iğnesi. 4 zincir çektim, girdim, sık iğne ile kapattım. Bir sık iğnesi daha yaptım. Şu an bu şekildeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki 7 zincirime girip sık iğne yaparak iniyorum. 7 tane sık iğnesi yaptım. 8. dibindeki aynı yuva içerisinde sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. Bir sık iğnesi daha yaptım. Yeşil yuvamın ikinci yuvasına geçiş yaptım. Şimdi 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine bu zinciri ortasından kapatıp üzerine 5 adet zincir çekiyorum. 10 adet zinciri ortadan kapattım. 5 adet zincir çektim. Yani 5 burada, 5 burada olmuş oldu. 5 de şu yuva içinde. Yeşil yuvama girip kapattım. 7 adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. 7 adet zincirimi çekince dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu ortadaki yapmış olduğumuz bu yuvaya giriyorum. Şöyle bir yuvamı genişleteyim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Araya 3 adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 oldu yuva. Bu işlemi 5 tane olana kadar yapıyorum.
3 zincir başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Araya 3 zincir çektim, başına bir alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 4 oldu yuvam. Son yuvamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 7 adet zincir çekiyorum. 7 adet zinciri. Bakın yuvama giriyorum. Yeşil yuvama. İpin ucunu alıp o sık iğne üzerinde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Rahat dönüş yapabilmek adına dönüş yapıyorum. 7 adet zincirime giriyorum. 7 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. İlmeğimi çıkardım. Bakın tam buradan yuva ve 7 zincir arasının başlangıç noktasından buradan batıyorum. Tığımı çıkardığım ilmeğimi alıp buradan geçirdim. Tekrar bir zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. Yani birleştirdik. Şimdi buradan ilk yuvama giriş yaptım. 2 sık iğnesi, 4 zincir, bir sık iğnesi, yandaki yuvaya girdim, 2 sık iğnesi, 4 zincir girdim, kapattım, birinci sık iğnem, bir kez daha sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya giriyorum. 2 adet sık iğnesi, 4 zincir, bir sık iğnesi daha kapattım. Yandaki yuvaya girdim. 1, 2 sık iğnesi. Bu 4 zincir çekip kapatıyoruz. Bu birinci sık iğnem oluyor hem. Bir sık iğnesi daha yapıyorum. Yandakine giriyorum. Bir sık iğnesi. Pardon. Katını aldım. 2 sık iğnesi girdim. 4 zincir girdim, kapattım. Bir sık iğnesi. Ve 7 zincirime girip 7 tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 6, 7. Yeşil yuvama girdim. 8. sık iğnemle sabitledim. 3. yuvama giriş yaptım. Bir sık iğnesi. Bir sık iğnesi daha yaptım. 2 tane sık iğnesi yaparak geçiş yaptım. Burada yine şuralarda yaptığım gibi arkadaşlar 10 zincir çekip ortasına kapatıp 5 zincir çekerek başlıyorum. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem son iki yaprağı da aynı şekilde yapıp tamamlıyoruz.
O kadar çektim, anlattım. Ufak bir hata yaptım arkadaşlar. Siz ama böylesi daha iyi oldu. Şöyle biraz basık gibi durmuştu. Tabii şimdi hatamı düzeltmek için öyle konuşuyor gibi olmayayım da. Şimdi arkadaşlar bu sarıyı yaptık. Şu 7 zincirin ilk sık iğnesini yapıyorduk ya arkadaşlar. Buraya gelince buradan ekleme yapacaktık. Şuradan. Şöyle göstereyim. Bakın. Yani şu ilk yuvaya geçmeden son sık iğneyi yaptıktan sonra buradan bir zincir çekip ekleyip bir zincir çekip tekrar dönecektik. Şuraları iki tane şeyi nasıl ekliyorsak. Şu orta kısımları. Ve sonrasında burayı da bitirince bu son yuvayı yapınca ilk sık iğneyi yapmadan ekleme yapıp sonraki sık iğneyle inecektik. Lütfen affınıza sığınırım arkadaşlar. Burayı dikkate alın. Ama yok, böyle de güzel oldu. Hiç eklemeden daha güzel oldu. Salık durdu. Biraz bastırıyordu diğeri. Tabii siz bilirsiniz. Şimdi ortasının tomurcuğunu yapacağım. Burada 4 tane yuvamız var biliyorsunuz. Orta yuvaya giriyorum. İlk yuvanın içinden çıkıyorum düz yüzünden. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Tekrar girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Başına bir aldım. Orta yuvadan girip dibinden çıktım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip aynı yuva içerisinde kapattım. Bakın. Şimdi orta yuvaya girip ikinci yuvanın altından çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 trabzanım oldu. 3 zincir çekip aynı yuva içerisine kapatarak 4. trabzanı yaptım. Orta yuvaya girdim. Diğer yuvanın altından çıktım yaprağın. 3 zincirimi çektim. Yine 3 zincir çektim. Yuvaya girip kapattım 4. trabzan olarak. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Son yuvamdayım arkadaşlar. Orta yuvadan girip son yuvamın altından çıkıyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2.
Sonra 2 aldım. 3 adet zincir çektim. Orta yuvaya girip yaprağın dibinde kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Şu şekilde bakın. Orta yuvadan girip bütün yaprakların altına çıkarak 4 tane yaprağımız var. 4 yaprağın altına girip çıkıp küçük bir tomurcuk yaptık. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladık. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar, buranın ilk 7 zincirin sık iğnesini yaparken buradan ekleyin. Bu ilk yuvaya geçmeden. Bu tarafı da son yuvayı yapınca buradaki 7 sık iğneye geçtiğinizde ilk sık iğnesinden ekleyin isterseniz tabii, ama böyle salık da güzel oldu. Şurada bir baskılıyordu bakın şöyle dibine yeşili. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.